Hepinize merhabalar canlarım. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler gayet iyiyiz. Allah'ımıza şükürler olsun. Sizlerin de sağlığına duacıyız. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda sigara böreklerim var. Bu şekilde hepsini hazırladım. Sizlerin de bildiği gibi zaten sigara böreğini yapması çok basit ve kolay. Ben de buzluğa atmak için elimizin altında pratik olsun diye misafir geldiğinde hemen çat kapı pişirebilmek için bu şekilde buzluğa nasıl atıyorum sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle e, kilitli buzdolabı poşetlerimi sekizerli veya dokuzarlı ne kadar sığarsa zaten şöyle ölçebilirsiniz. E, nasıl koyacaksanız enine veya dikine diyerekten. Böyle yapınca zaten sekiz tane falan sığıyor ama şöyle yaparsanız, yani bu şekilde katacaksanız altı tane oluyor. Şimdi ben hemen poşetimi açayım ve başlayayım. Şöyle kenara çekeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yan koyarsanız bu şekilde, evet, bu şekilde sekiz tane alıyor. Bakalım belki de dokuz alır. Sizler de yapıyor musunuz bu arada bu şekilde? Hazır oluyor. Misafirleriniz gelince hemen elinizin altında yanına bir de kek yapabilirsiniz veya sade bu şekilde sigara böreğiyle. Evet, gördüğünüz gibi altı yedi tane sığdı şu an. Bir tane daha atarsak tek sıra halinde koyuyorum ben. Sizler e, nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Bu şekilde fazla sıkıştırmıyorum. Daha çok sıkarsak e, iyi olmaz. Şöyle şurasına basıyorum. Evet, şöyle kilidini çıt çıt böyle ses gelinceye kadar basalım. Şurada küçük bir tane boşluk bırakalım. Pipet e, yardımıyla havasını alacağım. Şöyle bir tane pipeti şöyle bir kenarından pipet boşluğu kalacak kadar sıkın. Yani çıt çıt çıtını böyle bastırın ki şöyle pipetiniz şöyle ve hemen içinize çekerek meyve suyu çeker gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi havasını aldırdım. Şöyle bu şekilde de düz bir tepsiye koyarak buzluğunuza atabilirsiniz. Üst üste koyabilirsiniz. Buz tuttuktan sonra zaten bir şey olmuyor. Tekrar göstereyim isterseniz bir tane daha. Bu şekilde kilitli poşetim var. Şöyle açıyorum. Dilerseniz şöyle de bırakabilirsiniz. Onu da göstereyim isterseniz değişiklik olsun. Ama bu şekilde azalıyor canlarım. Ama diğer türlü sekiz tane aldı. Bu şekilde altı tane alıyor. Fazla sıkıştırırsak yedi alır ama sıkıştırınca da pek hoş olmuyor. Ezik ezik gibi oluyor. Onun için altı tane yeterli.
Evet, şöyle. Ama dilerseniz şuraya iki tane daha bırakabilirsiniz enine şu şekilde. Ama ben bırakmayacağım. Bunu da bu şekilde şöyle bırakabilirim. Evet, hemen çıt çıtlı bu şekilde sesini duyalım. Evet canlarım, kilitli poşetimizin diğer tarafını bu şekilde kapatalım. Pipet sığacak kadar bir boşluk bırakalım ve şöyle sigara böreklerimizi yanına doğru sokalım pipetimizin ucunu ve diğer kısmını şu şekilde bastıralım. Tamamen kapandığına emin olalım. Sadece pipetin boşluğu kalsın. Ve meyve suyu içer gibi, içinize çeker gibi çekin. Pipetle yardımıyla havasını alın. Sımsıkı olsun sigara böreklerimiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle hemen burayı da kapatıyoruz havasını aldırmadan. Bu şekilde altılı da dediğim gibi yapabilirsiniz. Yalnız öbür türlü olsa şu poşetin burası boş kalmamış olur. Şöyle tekrar göstereyim. Aynen bu şekilde sekizli olur. Daha düzgün olur. Bu şekilde üst üste bırakabilirsiniz. Buzluğunuzda da derin dondurucunuzda da yer kaplamaz. Çat kapı gelen misafirleriniz için gerçekten muhteşem. Elinizin altında pratik ve kolay oluyor. Hepinize tavsiye ederim. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Evet, bu şekilde diğerlerini de hazırlayayım. Kalan birazını da pişireceğim. Şimdi hemen tüketeceğiz sıcak sıcak. Evet canlarım, görmüş olduğunuz gibi diğer sigara böreklerimi de hazırladım. Şunları da buzdolabına atacağım, derin dondurucuya. Şöyle sekizerli altışarlı paketledim. Daha önce de gösterdiğim gibi pipet yardımıyla da havasını aldım. Bunlar lor peynirli canlarım. Bunlar e, boş, sade yaptım. Umut sade seviyor. Bu da patatesli, soğanlı. Kavurdum patates ve soğanı. Bu şekilde hazırladım. Evet canlarım.
Baba arkadaşlar.
Umut geldi. Söyle bir daha, duymadılar seni.
Arkadaşlar ben buraya geldim. Bir tane daha almalıyım ben.
Evet, bir tane daha almalıyım diyor. Tamam, boş olandan şöyle bir tane daha veriyorum.
Ben geldim. Şu anda ben buradayım.
Evet, bir tane daha alıyoruz şimdi Umut'a. Şöyle açalım bakalım. İçi boş. Umut böyle boş seviyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet.
Arkadaşlar anne bunu yeden çıkırdı ya.
Evet, şöyle boş.
Ben ben tıkalı yiyecektim.
Umut bu şekilde. Evet, boş seviyor Umut bu şekilde. Al bakalım.
Arkadaşlar ben tıkalı yiyecektim ya.
Evet, bu şekilde böldüm diyor.
Anne.
Umut kızdı ama neyse, ben öyle yiyebilirim diyor, değil mi? Hadi al bakalım. Yiyebilirsin böyle. İki tane oldu. Bak göster arkadaşlara. İki tane oldu. Elini uzat görsünler, evet. Bakın bir de bunu uzat. Evet, iki tane. Hadi bakalım, al gidiyorsun şimdi. Evet canlarım, dediğim gibi e, lor peynirli sade ve patatesli soğanlı kavurdum soğanlı patatesi bu şekilde yaptım. Bunlar da dediğim gibi buzluğa misafir gelince hazır, elimizin altında veya kahvaltıya da hazır olabilir pazar günleri, hafta sonları için. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, vloglarda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.